Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeden sonra Brawl Stars'ta bunları alacağım. Şimdi nasıl alalım? Ha şu. İlk şunu aldım. Ya bas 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 bas. Bas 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 bas. Ender. Destansı. Kostüm. Kostüm. Bowling Maple. Ve altın oldum. Şimdi seçeyim. Elmas olayım. Güzel olur ve ye. Kayıt seviyesi 4 oldu. Seçtim. Zorlaştım. Bitti mi? Bu kadar galiba. Bakayım. Bu kadar. Evet. Yıldıza geldiğimizde yani arkadaşlar bu böyle güzel bir güncelleme olmuş. Her şeyin fiyatı falan düşmüş. Baksanıza. Baksana. 90 elmas 48 TL. Sonra bundan önce sürecini de alayım. Baksana. Bak. 4800 TL ama bana bu koddan da Onur Bilge. Yani Bilge. Aman nasıldı ya? He, usta. Usta mı? Evet, usta. Ustayı destekleyin. Şimdi.
Yeni güncellemede yeni jeton yarışı gelmiş. Buradan alayım bunları. Sonra buradan 23.000 kupa olursam bana vereceği şey efsanevi. Bunu açacağız bugün. Evet. Şimdi kim oynasın la? Kimle oynayayım? Kimle oynasın? Çok kararsızım. Lumi ile. Durun. Sen. Arkadaşlar. Nerede şu? Bakalım. Bu BS Killer çok iyi bir oyuncu. Çok iyi oynuyor. Söyleyeyim. Bu çok iyi. Yeni sezon. Dördüncü açmış. Arkadaşlar. Bronzman. Şunu atladım. Gümüş. Şimdi arkadaşlar. Probas'ta 3 ödülüm var. Ve ilk stratejimizden başlayalım. Ender hiç. Tabi aşamalı. 250 Propass. Bundan bundan açayım. Hadi bismillah. Sprey. Hadi gizemlideyim. Bismillahirrahmanirrahim. Aksesuar mı? Neyse. Üzülmedim değil ama. Şimdi arkadaşlar kim oynayacaktım? Lumi ile. Girdim. Şimdi aman aman. Uzaklaştırdım ben topu. Hadi be. Hadi. Atarsın. Attı. Attı. Joker.
Kimsin oğlum? Yine Joker. Adam Milo. Yes, tamam, çok iyi oynadık. Böyle ilerlersem 23.000 kupa biraz. En efsanevi. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir şey çıkar. Amin. Hadi. Yıldız gücü Rico mu? Hayır. Neyse. Evet. Osimhen. Şimdi hadi ver oğlum. Hadi. Oh. Nasıl vurdum ya? Hadi. Hadi ya. Aldı. Osimhen de. Osimhen verdi. Ama orada ilerledim var. Ben de doğdum. Evet. Evet. Hadi Osimhen. Öldür o Lumi'yi de. Lumi. Ultim var. Ultim gitmedi inşallah. Hadi. Ben de verdim. Ah, veremedim. Pas vermiştim ha. Leni. Aldım oğlum hadi. Hadi ya. Son 50 saniye kaldı. Seni alırsam artık. Hadi hayır hayır. Atamadım. Hayır, 30 saniye kaldı son. 20 8 gidiyor, hayır. Maç vermemeliyiz. Hayır, vur.
8, 7, atma. 2, 1, 0. Uzatmalar. Hadi. Hadi Leni. Sıfırdan atamam tabii. Bizde. Ah. Hı. Hadi hadi. Nasıl öldürdü onu? Leni. Hadi. Berabere bitmesin. Leni at. Ah Leni. Yes, kazandık. 3 saniye kala. Yes. Az kaldı. 7'ye geldim. Star Hediyesi. Gizemli. Allah'ım sen bana bir şey ver ya Rabbim. Güç bana. Neyse. Bununla biraz da oynayayım. Evet. Hayır. Pam öldür. Pam öldürürüm, hayır. Öldür hadi bunu. Bu maçı kaybettik gibi ya. Kötü. Pam. Gel buraya. Hayır. Hayır. Hadi ya. Çok kötü oynuyoruz. Ya hayır ya.
Hayır, hadi. At. Ya atsana ya. Hadi. Hadi. Hayır ya. Hadi al artık. Hayır. Evet arkadaşlar, artık yeni bir seriye başladık. Serimizin ismi 23.000 kupa oluyorum. Bitti maç. Kaybettik. Evet arkadaşlar, bunu açayım. Onamasını. Ve yeni gelen karakter olan Ali'yi deniyoruz. Eğitim alanına. Ultisinde görünmez oluyor ve vuruyor. Böyle de hep aynı. Sonra görünmez. Vurur. Tamam. Bakmadan deneyeceğim. İlk ultisini doldurup gideceğim. Ve bak. Buraya girmeden önce görünmez olacağım. Şu an beni görüyor ama. Ama yine de aldım. Neyse. Çektim. Şimdi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şu an 22.850'yiz. 50'yim ama 23.000 olacağım. Olacağım. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.